Hepinize merhabalar arkadaşlar. Elimde çok güzel bir şey var. Siz de görüyorsunuz. Tabii ki de Minecraft oyuncakları. Bakın, hiç sevmedim. Örümcek var. Sonra Alex var. Sonra da burada kedimiz var. Çok tatlı bir kediymiş bu da. Hadi bakalım açalım. Açılmıyor, bir de inat mı ediyor bana? Küstü bana galiba. Ne yaptıysa. Hı, açtık. Şöyle paketinden çıkarıyorum. İlk önce şu mal örümceğimizi çıkardık. Böyle. Böyle mi? Böyle mi? Heh, böyle bu sanırım, evet. Böyle sinir oluyorum ben bu örümceğe ya. Gerçekten sinir oluyorum. Şimdi kedimizi çıkartırım. Kedimizi çıkartalım. Şöyle. Arkadaşlar çok tatlı durmuyor mu ya? Çok tatlı. Yemin ediyorum çok tatlı. Çok minnoş duruyor. Şimdi de Alex'i. Alex. Lan. Lan inat mı ediyor? Evet. Kendine yemin etmiş herhalde çıkar. Böyle Alex figürü. Arkadaşlar çok bu plastik ama çok güzel bir figür arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kuyruğu kuyruğu da yamuluyor bunun. Bakın arkadaşlar, oynatabiliyorum. Ellerine bakayım. Elleri de azıcık oynuyor. Buna bakayım. Bunda hiç oynatamıyorum. Kafası hiç. Bunda da hiç. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bunların hepsini yaptıysanız size Minecraft oyuncakları göndereceğim. Görüşürüz.